Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl açılır onu göstereceğim. Hemen yapalım. Ee, Aptoide Grabs yazıyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Sonra sonra bu yüklendiğinde bunun yeşilini yüklüyorsunuz. Ondan. Ondan sonra o yeşili yüklendiğinde yeşile giriyorsunuz. Sonra önünüze böyle bir şey çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz ve açılıyor. İşte böyle. Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.